Oo, doktorlar burada tam kadro. Önce burası hurda yığınıydı biliyorsunuz, hayırlı uğurlu olsun. Aa, bize mi? Var. Seni atıvereyim şöyle. İkiniz zaten. Değerli arkadaşlarım, bu havuzumuz kulakları çınlasın, Çobanoğlu'ndan kalma bir havuz. Çok eski bir bina. Biz burayı geçen sene restore ettirdik. Aşağıya düğün salonu yeniledik, havuzumuzu yeniledik. Bu sene yüzme kurslarını açıyoruz. Akşamları da bir restoran şeklinde değerlendirmek istiyoruz. Bayraklı'da bir eksiklik var bu konuda. Bayraklı'ya hayırlı olsun. Bayraklı dışından da gelen çok sayıda sporcu kardeşimiz var. Havuz İzmir'e yakışan bir etkinlik ve çoğalması gerekiyor Bayraklı'da. Deniz kenarındayız ama yeterince denizden faydalanamıyoruz. Dolayısıyla bu havuzumuzu en etkin bir şekilde kullanacağız ve akşamları da restoran olarak kullanacağız. Hayırlı olsun diyoruz. Sana bakacağız.
İnşallah.
Bakacağız. Betonarmesi güzel. Baktırdık. Betonarmesi gayet iyi. Mühendis arkadaşlar uğramamış.
Yani çok korozyona uğramamış.
Bir de kalın, yani 80 santim şey var. Perde var.
Ne kadar çok eğleniyoruz sizler. Sağ olun.
Neler oldu işine, aklım ermedi gidişine. Aklım ermedi gidişine. Son derdim kalbimin işine. Olmaz olsun onun aşkı sevgisi.
Bu yanda. Eller.
Maşallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah.
Allah Allah.
Bize de bir
Yeniden yakıp geçtin bir yangının külünü. Yeniden yakıp geçtin bir yangının külünü.
Olmasan canım,
Allah
çekilmez. Allah bu hayat çekilmez. Olmasan canım, Allah bu çile çekilmez. Elleri yürüdüm. Benim sabrı olmazsa.